Sağ olasın.
Dikkat etsene be! Yoksa sana bütün yeri dilinle temizletirim.
O zavallıya mı gücün yeter?
Ah!
Sağ ol. Sağ olun. Sağ olun. Bir emriniz var mı?
Zangoç musun sen?
Kilisenin çanını çalmadığım zamanlar müşterilere hizmet ederim. Hanı temizlerim. Ee, vakit kalırsa atların ahırlarını. Yine vakit kalırsa efendim Mikis'in evini temizlerim. Efendim Mikis uyu derse de uyurum.
Mikis, Ertuğrul Bey'in pazara emanet ettiği Rum mu?
Öyledir beyim, öyledir. On yıldır emanete hıyanet ettiği duyulmamış derler. Hoş duyulsa yaşatmazlardı.
Kim? Ertuğrul Bey mi? Oğlu Gündüz mü? Yoksa Artuk Bey mi?
Siz iyisi mi bu zavallı zangoçun sözünü dinleyin. Gündüz Bey'den uzak durun.
Sen ne saklarsın bizden?
İşte, işte.
Leyla. Neden Gündüz Bey'den uzak durun dedin?
O babasının ilk göz ağrısıdır. Onun için ölür de öldürür de.
Bana daha çok bilgi getirirsen daha çok altın alırsın.
Sağ olun. Sağ olun.
Bunlara güvenilmeyeceğini sana söylemiştim. Ertuğrul Söğüt'te sultanlık kurmuş. Selçuklu devletini bile umursamaz demiştim. Kendi kulaklarınla duydun.